İncirler arkadaşlar. Reçellik incir bu. Şöyle dalı çekeyim. Şöyle göstereyim. Küçük incir. Şimdi biraz reçellik toplayacağım. Ne kadar çıkar bilmiyorum. Bir kilo çıkar herhalde. Evet arkadaşlar. Biz bugün çiftliğe geldik eşimin yanına. Geziyoruz. Biraz semizotu toplayacağım. Az bir şey incir var. Onun incir toplayacağım şöyle. Arabam son model. <laughs> Ama süper. Orada köpeğimiz var, köpek var da onu göstereceğim ama. Güvercinleri göstereyim. Bıldırcın var arkadaşlar. Bıldırcınları göstereyim. Şöyle bir çekeyim. Benim torun orada geziyor. Güvercinler burada. Kapıyı açıp gireyim mi? Evet. Ay çok tatlı, bakar mısın? Bekleyemem. Girmek mi istiyorsun? Girme. Dışarıdan bakabilirsin. Bıldırcınlar burası, yan tarafı bıldırcın, burası güvercin. Çeşit çeşit kuşlar var. Kapıyı kapatabilirsin. Evet, kapattım.
Her şeyi çektin mi?
Burası. Evet, seni de çekeyim mi? Burası bıldırcın arkadaşlar. Burası bıldırcınlar var. Kışın çok yumurtluyorlar da şimdi yumurta var mı bilmiyorum. Bunlar ne acaba? Tokat tavuğu mu diye bakıyorum ama eşim bilir, eşime sorurum sonra. Kaçtılar oradan arka bahçeye. Şöyle. Neyse. Bizimkiler burada kahvaltı yaptık. Şimdi de yeri topluyorlar. Oğlum da içeride. Eşim orada zaten. Oğlum da içeride arabanın bakımını yapıyor. Yok, çay soğumuştur annem, içmeyeceğim ben. Şöyle tavuklar, horozlar. Horoz mu ikisi de bilmiyorum. Evet, ikisi de horoz herhalde onlar. Şöyle tavuk da var. Şöyle bahçeyi bir göstermek istiyorum arkadaşlar.